Bugün sizler arkadaşlar internet bir şekilde oynayabileceğiniz her türden 10 mobil araba oyunu önereceğim. İyi seyirler. İlk oyunumuz Land Cruiser Drift Simulator. Telefonunuz ortalama 160 MB gibi bir yer kaplar. İngilizce oyun dostlar ve söylediğim gibi offline bir şekilde oynanıyor. Arkadaşlar oyunda ne bileyim biraz GTA'ya benzetmeye çalışmışlar ama oyunun amacı drift yapmak arkadaşlar. Oyunda aynı zamanda bir telefon da var. Telefonda bileyim işte fotoğraf çekebiliyoruz. Minik bir oyun var. Güzel bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Hem de 160 MB gibi bir yer kaplar yani. Küçük telefonlar için çok iyi bir oyun. İkinci oyunumuz My Broken Car. Telefonunuzda 450 MB gibi bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Yine offline bir şekilde oynanabileceğiniz en güzel araba oyunlarından biri arkadaşlar. Oyunda amacı arabaları tamir edip tamir ettiğimiz arabaları yol boyunca sürmek arkadaşlar. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Russian Car Lada yine offline bir şekilde oynanabileceğiniz en iyi mobil araba oyunlarından biri. Telefonunuzda 200 MB gibi bir yer kaplar ve oyun Rusça dostlar. Oyunda bir sürü mod var. Ne bileyim işte açık dünyada gezebilirsiniz ve trafik rahatsız gibi karşıdan gelen arabalara çarpmamalısın arkadaşlar. Çok iyi bir oyun, size tavsiye ederim. Türk yapımı bir mobil araba oyunu olan Dogan Simulator 2 telefonunuzda 300 MB gibi bir yer kaplar ve oyunda Türk dili desteği var arkadaşlar. Oyunun çok büyük bir açık dünyası var arkadaşlar ve açık dünya olduğu kadar grafik de çok güzel arkadaşlar. Güzel bir oyun, çok güzel grafikli, size tavsiye ederim. Arabaları mahvetme oyunu olan Car Crash Royale 450 MB gibi bir yer kaplar telefonunuzda ve oyun İngilizce dostlar. Oyunda isterseniz kendimiz arabayı mahvedebilirsiniz. İsterseniz başka araçlarla çarpışabiliriz. İsterseniz de uçaktan atlayabiliriz arkadaşlar. Oyun güzel ama fazla çok fazla reklam veriyorlar. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Türk yapımı mobil oyunlara devam ediyoruz. Etiket Tofaş telefonda 400 MB gibi bir yer kaplar ve oyun Türkçe dostlar. Oyunda büyük bir açık dünya var ve sürdüğümüz araçla kazandığımız TL'lerle belki de arabayı modifiye etmeye çalışıyoruz. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Güzel bir mobil oyun Passat City 300 MB gibi bir yer kaplar telefonumuzda ve İngilizce oyun dostlar. Oyun aslında Türk yapımı çünkü hem TL var hem de arabanın ortasında Türk bayrağımız var arkadaşlar. Güzel bir açık dünyası var arkadaşlar. Burada da şehirde kazandığımız paralarla yine arabayı modifiye etmeye çalışıyoruz. Güzel bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Taksicilik oyunu olan Japan Taxi Simulator telefonunuzda 250 MB gibi bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Oyunda biz Japonya'da bir taksiciyiz arkadaşlar ve taksicilik görevleri yapıyoruz. Güzel bir açık dünyası var arkadaşlar ve zamana karşı yarıştığımız bir oyun kendisi. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Offroad oyunu olan Offroad Rally telefonunuzda 120 MB gibi bir yer kaplar dostlar ve offline bir şekilde oynayabileceğiniz güzel oyunlardan biri. Oyun İngilizce dostlar ve çok güzel bir açık dünyası var arkadaşlar. Oyunda bazı araçlarla offroad yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Bir yarış oyunu olan Rally Horizon telefonunuzda 550 MB gibi bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Çok güzel grafikli ve çok güzel açık dünyalı bir oyun arkadaşlar. Oyun gerçekliğe yaklaşmaya çalışmışlar. Yani offline bir şekilde oynayabilecek en iyi yarış oyunu belki de bu arkadaşlar. Çok güzel bir oyun, size tavsiye ederim. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.